Kanalımdan hepinize selamlar. Hadi bugün kahvaltılarınız ve çocukların beslenme çantaları için Karaköy poğaçası hazırlayalım. Bu poğaça diğer poğaçalardan biraz farklı, böyle, e, daha kıyır kıyır bir poğaça tarifidir. Tam bir pastane poğaçasıdır aslında. Tarifimizde kullanmak için yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli gram kadar tereyağı veya margarini eriterek ekliyorum. İçerisine bir çay bardağı ılık su ekleyelim. bir çay bardağı ılık süt ekleyelim. bir yemek kaşığı toz şeker. bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. iki tane yumurtanın birisinin sarısını üzeri için ayıralım. Diğer bütün yumurtayı ve bir yumurtanın akını da içerisine, yani hamuruna ekleyelim. Daha sonra içerisine yarım paket yaş maya ekliyorum. Ya da bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir çırpıcı ile iyice çırpıyorum ki içerisindeki yumurta ve maya iyice dağılsın. Ee, eklediğimiz malzemeler güzelce birbirine karışsın. Daha sonra un ilavesi yapıyorum. dört buçuk beş su bardağı kadar un kullanıyoruz aslında. E, tabii ki bu miktar biraz farklılık gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğüne göre ya da unun kalitesine göre, e, aşağı yukarı yarım su bardağı fazla veya eksik un kullanabiliriz. Hamuru oldukça yumuşak olacak şekilde yoğuralım. Yani sert bir hamur yapmıyoruz. Bakın hamurumuzun kıvamı tam da bu şekilde. Hafif ele yapışan yumuşacık bir hamur oluyor aslında. Hamuru şöyle biraz düzeltiyorum ve artık üzerini örtelim. Ilık bir ortamda yaklaşık yarım saat kadar hamurun mayalanmasını sağlayalım. Evet, ben yirmi dakika yirmi beş dakika kadar hamuru mayalandırdım. Öyle çok fazla kabaran bir hamur değil arkadaşlar. Öyle çok mayalanmasını beklemiyorum. Hemen bezeleme işlemine geçiyorum. Ee, önce hamurun havasını biraz toparlayarak alıyorum ki içerisinde o maya kokusu oluşmasın. Hamuru önce ikiye bölüyorum ve toplamda on sekiz tane beze olacak şekilde bezelere ayırıyorum. Ee, ben çok büyük yapmadım, e, bezelerimi ama siz isterseniz tam bir tepsiye sığacak ebatlarda da hazırlayabilirsiniz. Bezelerinizi on sekiz tane değil de on altı tane hazırlarsanız bir tepsiye sığdırabilirsiniz.
Hamurları böldükten sonra mandalina büyüklüğünde bezeler yaparak hazırlıyorum. Öyle çok fazla uğraştıran, el oyalayan bir e, poğaça değildir arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay, çabucak hazırlayabileceğiniz bir poğaça tarifidir. Bezelerimi hazırlarken de eşit büyüklükte olmasına özen gösteriyorum ki hepsi aynı boyutta olsun. Evet, bu şekilde bütün bezelerimi hazırlıyorum. Daha sonra bezelerin üzerine elimle hafiften bastırıyorum ve biraz daha büyümesini sağlayalım. Yani hamurlarımızı birazcık daha büyütüyoruz ama çok inceltmeyelim. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Ben bugün poğaçaları sade olarak hazırladım. Yani içerisine peynir veya zeytin koymadım. Siz isterseniz içerisine peynir, zeytin ya da kaşar peyniri de koyarak hazırlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde tepsiye yerleştirdim. Geriye altı tane daha poğaçam kaldı. Onu da diğer tepsiye yerleştireceğim. Ee, üzerini örtüyorum ve yaklaşık on dakika kadar tepsi mayası için dinlendiriyorum. Daha sonra önceden ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ekliyorum. Güzelce çırptıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Bu poğaça böyle çok e, yumuşak bir poğaça değildir arkadaşlar. Biraz kıyır kıyır olan bir poğaçadır. İçerisine margarin koyduğumuz için daha kıyır kıyır oluyor. Son olarak da böyle bir hamur şekillendirici ile üzerine şekil veriyorum. Tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Elinizde yoksa sade yumurta sarısını sürüp o şekilde de pişirebilirsiniz. Ama bu da Karaköy poğaçasına güzel bir şekil veriyor. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıktı. Gayet güzel bir şekilde pişti. İkinci tepsiyi de hemen fırına sürdüm. Evet, bütün poğaçalarımız pişti. Çok da güzel oldu gerçekten. Bakın altı üstü nar gibi kızardı. Bir tanesini bölelim ve iç dokusuna bakın isterseniz. Bu arada videomu izlerken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.